Eline sağlık Ahmet Usta. Ben yarın dükkana uğrar borcumu öderim.
Önemli değil Hüseyin abi. Yolun düşünce verirsin.
Sağ ol.
Hadi eyvallah.
Sağ ol. Güle güle.
Mehmet, Mehmet oğlum uyan, ne oldu sana Mehmet? Mehmet yavrum aç gözlerini. Mehmet, Allah'ım Allah'ım yardım et. Mehmet oğlum uyan. Uyan oğlum, yalvarırım aç gözlerini. Ah Allah'ım yardım et Allah'ım. Allah'ım ne yapacağım ben Mehmet? Mehmet oğlum uyan uyan lütfen uyan. Mehmet oğlum ne oldu sana? Aç gözlerini yavrum. Allah'ım ne yapacağım ben Mehmet? Ahmet koş yetiş, oğlumuza bir şey oldu. Yetiş bir şeyler yap Ahmet, bir şeyler yap.
Mehmet, oğlum, oğlum ne oldu sana? Hemen hastaneye götürmemiz lazım. İyileşeceksin, İyileşeceksin.
Mehmet oğlum.
Doktor bey, oğlumun neyi var?
Maalesef korktuğum gibi. Mehmet'in durumu bayağı ciddi. Acil ameliyat olması lazım.
Ameliyat mı?
Yalnız masraflı bir ameliyat bu. Sigortanız var mı?
Yok.
Ameliyat 10 milyar tutar. Karşılayacak durumunuz var mı?
Yok. Ama bir yerlerden bulmaya çalışırız.
Geç kalmayın. Ameliyatını bir an önce olursa kurtulur oğlunuz.
Hı hı.
Ne yapacağız Ahmet? Nereden buluruz bu kadar parayı? Ya bulamazsak?
Kahretme Emine. Allah bize bir yol gösterecektir.
Ahmet Usta, bugün pek bir suskunsun. Bir derdin mi var?
Ben de seninle bunu konuşacaktım Fevzi abi.
Otur hele şöyle de derdini anlat.
Mehmet dün fenalaştı. Hastaneye götürdük. Çok hastaymış Fevzi abi. Doktor acil ameliyat dedi. Ama çok para lazım. Tam 10 milyar.
10 milyar mı?
Öyle.
Derdin büyükmüş senin.
Durumunu biliyorum. Yine de bir yardımın olur mu diyecektim.
Keşke. Ama benim de elimde avucumda yok. Şu dükkanın borcu bitmek bilmiyor.
Biliyorum Fevzi abi. Bulurum ben bir yerlerden. Senin de başını ağrıttım.
Olur mu öyle şey? Ben de soruştururum eşe dosta. Ha Ahmet, bak oğlum bugün bu eve gideceksin. Malzemeyi hazırla, yola çık istersen.
Tamam Fevzi abi.
Ahmet, oğlum Allah yardımcın olsun.
İyi günler. Fevzi Usta'nın dükkanından geliyorum. Boya için.
Ben de seni bekliyordum usta. Hoş geldin. Buyur geç içeri.
Hoş bulduk hanımefendi.
Ben size boyanacak yerleri göstereyim.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Sağ olun hanımefendi.
Mehmet'in durumu bayağı ciddi. Acil ameliyat olması lazım. Ameliyat 10 milyar tutar. Karşılayacak durumunuz var mı?
Usta, burası bitsin. Bir şeyler yer biraz dinlenirsin. Yemek hazırladım sana mutfakta.
Sağ olun hanımefendi. Bitiyor zaten.
Tamam, bitirince yersin. Alo? Tamam Rıza. Birkaç saatlik işi kaldı zaten. Yok yok, bu akşam oturulmaz bu evde. Her yer boya kokuyor. Sen ablamlara gel. Orada kalırız bu gece. Ben camları açık bırakacağım, havalandıracağım evi. Tamam canım, ablamlarda görüşürüz. Eline sağlık usta, tertemiz oldu ev. Buyur.
Bereket versin hanımefendi.
Tamam değil mi?
Tamamdır. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ne yapacağız Ahmet? Oğlumuz ölecek. Gözümüzün önünde eriyip gidiyor yavrucak. Talihsiz yavrum benim. Yoksulluğun gözü kör olsun. Bir çaresi yok mu bunun Ahmet?
Ben camları açık bırakacağım, havalandıracağım evi. Tamam canım, ablamlarda görüşürüz.
Ben dışarı çıkıyorum. Biraz hava alacağım.
Delirdin mi sen? Nereye gidiyorsun gecenin bu vakti? Ahmet nereye? Ahmet!
Oğlumun ölmesini bekleyemem. Bu parayı bulmam lazım.
Bu saatten sonra nereden bulacaksın parayı?
Seda, eve uğrayacağım. Yarın için birkaç dosya lazım. Hı hı. Sen bir şey istiyor musun evden? Tamam canım. Bir saat içinde orada olurum.
Allah'ım sen beni affet.
Kim var orada? Dur, kaçma. Dur diyorum sana. Dur. Dur hırsız, dur. Dur, dur, kaçma. Nereye gidiyorsun? Dur, dur. Ah!
Affet beni oğlum. Durumu nedir doktor bey?
Çok kan kaybetmeden hastayı yetiştirmişsiniz. Yarın ayağa kalkar. Sadece birkaç dikiş attık o kadar. Hadi geçmiş olsun.
Uf.
Rıza Bey'i hastaneye sen getirdin değil mi?
Evet.
Nesi oluyorsun?
Ben mi? Hiç. Yani ben hiç.
Ne işin vardı gece vakti Rıza Bey'in evinde?
Ben bir şey yapmadım memur bey.
Yoksa sen mi vurdun adamı ha?
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben hırsız değilim.
Ne? Hırsız mı?
Oğlum ölüyordu. Oğlum ölüyordu. Ben hırsız değilim. Oğlum içindi. Ölüyordu memur bey. Ölüyordu.
Kardeşim kendini böyle harap etme. Allah'tan umut kesilmez. Her şey yoluna girer elbet.
3 gündür buradayım abi. Görüştürmüyorlar kimseyle. Ne oldu oğluma bilmiyorum. Hırsız damgası yediğime mi yanayım yoksa oğluma mı? Canım oğlum benim. Talihsiz yavrum.
Ahmet Aslan, ziyaretçim var.
Hadi Ahmetciğim, İnşallah iyi haberler alırsın.
İnşallah öyledir abi.
İnşallah yavrum.
Emine? Mehmet nerede? Mehmet nerede? Nerede oğlum? Oğlum nerede? Yoksa oğluma bir şey mi oldu? Konuşsana be kadın!
Gözümüz aydın Ahmet. Oğlumuz kurtuldu, kurtuldu.
Nasıl? Ne diyorsun sen?
Oğlumuz dün ameliyat oldu. Doktor kurtuldu dedi. Şimdi çok iyi.
Ameliyat mı? Peki para?
Rıza Bey. Bütün ameliyat masraflarını Rıza Bey karşıladı.
Siz mi? Benim size yaptıklarımdan sonra.
Sen bana ne yapmışsın ki Ahmet Usta? Sen benim hayatımı kurtardın. Ben de sana borcumu ödedim. Yani ödeştik.
Ama bu kadar parayı...
Bir yavrunun hayatının yanında paranın ne önemi var Ahmet Usta?
Allah sizden razı olsun beyefendi.
Estağfurullah.
Oğlum kurtuldu ya. Artık müebbet yatsam gam yemem.
Hiç yatmayacaksın Ahmet Usta. Senden şikayetçi olmadım. Avukatla konuştum. İlk celsede tahliye olacaksın.
Allah'ım sana şükürler olsun bize bugünü gösterdin.
Allah'ım, ben bir günah işledim, sen beni mükafatlandırıyorsun. Bu neyin mükafatı Allah'ım?
İnsanlığının mükafatı Ahmet Usta. İnsanlığının.
Vicdanınızın sesine kulak verin. Yüreğinde insanlık taşıyan kimse başkasını mutsuz ederek kendi mutluluğunu kuramaz. Ahmet Usta aslında insanlığıyla oğlunu değil, kendini de kurtardı. Ömür boyu vicdan azabı yaşamaktan kurtuldu, iyilik eden iyilik buldu. Bir de bunun tersi var. Aydınlığın tersi karanlık, beyazın tersi kara, iyiliğin tersi kötülük. Kötülük yapan kötülük bulur. Hiçbir kötülük yapanın yanına kalmaz. Er geç cezasını bulur.